Evet, merhabalar sevgili arkadaşlar. Bir Salı sohbetine daha hepiniz hoş geldiniz. Arşiv, koleksiyon, emülatör, retro konulu bu haftaki videomuzun konu Bayonetta. Bayonetta serisi diyeceğim ama hala hazırda iki tane oyunu var. Gerçi yakında herhalde 2022'de bu oyunun üçüncüsü Switch için yayınlanacak. İlk oyun 2009 yılının Ekim ayında Japonya'da, Ocak 2010'da da Batı için Kuzey Amerika ve Avrupa'da PlayStation 3 ve Xbox 360 için yayınlandı. Oyun bayağı güzel eleştiriler aldı ama senaryosu ve Quick Time Eventler noktasında eleştiri yediği hususlar da vardı. Fakat genel olarak beğenilen bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Hack and Slash oyunlarını sevenler oyunun aslında konseptin Devil May Cry'a da bayağı benzediğini bilirler. Oynamışlardır zaten, deneyim etmişlerdir. Serinin geliştiricisi Hideki Kamiya. Hideki Kamiya zaten benim önceki videolarımda adından övgüyle bahsettiğim büyük yapımcılardan, büyük yönetmenlerden biridir. İmza attığı oyunlara zaten baksanız sağ sola geçer, selam verirsiniz. Viewtufull Joe, Wonderfull 101, Devil May Cry, Bayonetta'yı zaten bu videoda anlatıyoruz. Okami oyun tarihinin en önemli oyunlarından birisi. Resident Evil 2'nin de yapımında yönetmen olarak koltuğa oturmuş isimdir Hideki Kamiya. Önemli de bir isimdir. Şimdi biliyorsunuz birinci oyun PlayStation 3 ve Xbox 360'a çıkmıştı. Biz Batı için çıkan tarihi referans alalım hemen 2010'un başında. Bu oyunun geliştirilme süreciyle ilgili ben bir iki konuya değinmek istiyorum. Oyunun başında zaten Hideki Kamiya vardı. Bunu söylemiştik. Yapımcısı Platinum Games. Fakat oyunun dağıtımını da Sega gerçekleştirildi. Aslında 2007 yılında Sega ile Platinum Games arasında, içinde Shinji Mikami de vardır bu Platinum Games'le bu anlaşma yapıldığında. Zaten Shinji Mikami de bu anlaşma çerçevesinde Sega tarafından yayınlanacak, isim hakları da Sega'ya ait olacak oyunlardan birisini zaten yaptı. Hangi oyunda o da? Vanquish isimli yine Platinum Games tarafından yapılan, Sega tarafından yayınlanan aksiyon hack and slash shooter oyunu Vanquish. Gerçekten o da çok güzeldi. Bazı siteler tarafından çok ciddi puanlar verildi. Bunlardan birisi de biliyorsunuzdur GameSpot 90'ın üzerinde bir puan verdi. Aslında bu her iki oyunun remaster sürümleri yeni nesil konsollara 2020 yılında geldi. Bilgisayara da çıktı bu oyunlar. Hem Vanquish hem de Bayonetta. Bu platformlarda bu oyunları oynayabilirsiniz. Yani Xbox One konsollarında, PlayStation 4 konsollarında, bilgisayarlarda gerçekten de oynanmaya değer iki kaliteli oyundur Vanquish ve Bayonetta. Dediğim gibi Bayonetta'yı Hideki Kamiya, Vanquish'i de Shinji Mikami yaptı Platinum Games'le. Anlaşma Sega ile yapılmıştı. Bu oyunların isim hakları da Sega'ya aitti. Vanquish ve Bayonetta dışındaki diğer iki oyun da Mad World ve Infinite Space'tir arkadaşlar. Bayonetta'nın yapımına 2007 yılında başlandı ama oyunun erken geliştirme sürecinde Hideki Kamiya ve Mari Shimazaki de moda tasarımcısı, ana karakterimizin modellemesi üzerinde çok ciddi çalışmalar yaptılar. Bir yıllık çalışma sonucunda zaten ana karakter ortaya çıktı arkadaşlar. Oyun konsept olarak biraz Devil May Cry'ı andırır ama zaten Devil May Cry'da da bakarsanız arkadaşlar ilk oyunda Hideki Kamiya'nın imzası vardır. Çok da doğaldır aslında bu benzerlik. Oyunu zaten oynayanlar bilirler. Kısmi bir çıplaklık zaten oyunda vardır. Biraz seksilik. O seksilik de biraz frigid bir karakterdir ana karakter. Bir de bilmiyorum dikkatinizi çektim. Bu Mari Shimazaki'nin etkisiyle bu ortaya çıkmıştır. Moda kavramında olduğunu söyleyebiliriz Bayonetta serisinde. Oyunu ben PlayStation 3'te oynamışım o dönemde. Xbox 360'ta da oynama imkanına sahip olmuştum. Hatta Xbox 360'ta da oynadık, bitirdik. Zaten çok uzun bir oyunda değil. Ancak 2010 yılının şartlarını düşündüğünüzde Bayonetta diğer birçok multiplatform oyun gibi yine Xbox 360 üzerinde daha başarılıydı. En azından FPS noktasında daha stabildi. PlayStation 3 sürümü baya baya böyle 25 FPS'lerin altına kadar düşüyordu. Bu arada 2013 yılında Bayonetta Bloody Fate isimli anime filmde sunuldu. Bunu da seyretmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi 2010 yılının Ocak ayında batıya gelen bu oyunun Wii U için yapılan devamı da 2014 yılında çıktı arkadaşlar. Bayonetta 2. Gerçi daha sonradan dediğim gibi bunu Switch'e de getirdiler. Switch'teki sürümü biraz daha iyileştirilmiş. Gerçi serinin de çok ciddi fanları var. Çok da başarılı olmamasına rağmen satışlarda. Bayonetta 3'ün de Ekim 2022'de Switch için çıkması bekleniyor. Şimdi niçin ikinci oyun Nintendo tarafına döndü? Yani ilk oyun Platinum Games ile Sega arasındaki anlaşmadan sonra PlayStation 3 ve Xbox 360'a çıkmışken ikinci oyun niçin Nintendo Wii U'ya çıktı? Şimdi Platinum Games ile Sega arasındaki bu 4 oyunluk anlaşmadan sonra ortaya çıktı ki hem Bayonetta hem de Vanquish çok kaliteli, çok güzel oyunlar olmalarına, hatta çok iyi kritikler almalarına rağmen satış noktasında gerçekten başarısız oldular. Sega da bu oyunların arkasında durmak istemedi arkadaşlar. İşte tam bu noktada Nintendo devreye girdi. İkinci oyunun geliştirilmesi için gerekli mali desteği sağladı. Şimdi oyuncular uzun bir süredir bekliyorlar Bayonetta 3'ü Switch'te oynamak için. Hatta Switch sahiplerinin uzun süredir beklediği iki oyundan birisidir Bayonetta 3. Diğeri de işte Metroid 4 biliyorsunuz. Şimdi ben size enteresan bir bilgi de vermek istiyorum Hideki Kamiya ile ilgili. Bayonetta'nın Tasarım aşamasında Hideki Kamiya'nın çok emeği var. Ta oyunun 2007'deki erken geliştirme safhalarından oyunun tamamlanma sürecine kadar. Dediğim gibi Hideki Kamiya da benim çok sevdiğim, saygı duyduğum yapımcılardan birisidir. Hideki Kamiya'nın kafasındaki ideal kadını yansıtıyor Bayonetta'da yönettiğimiz karakter. Ben bunu Wikipedia'dan okuduğumda gerçekten çok şaşırmıştım. İskandinav mitolojisini zaten oyun esas alıyor. Şimdi Bayonetta'nın da gelişim süreciyle ilgili şöyle bir konu var. Yani editörler özellikle bu tespiti yapıyorlar, söylüyorlar. Bayonetta'nın gelişim sürecine kadar geçen sürede Platinum Games bir manada tüm ekibiyle bir tükenmişliğe yakalanmış bir ekip. Bütün bu tükenmişliğin üzerine artık adamların içinde biriken o yeni bir şeyler yapma duygusu, ortaya güzel bir şeyler çıkartma arzusu Bayonetta'da zaten resmen kendini ortaya koyar. Bu anlamda da Bayonetta yapımcı ekibin o sıkışmışlık, bir şey yapamama duygusunun sonucunda ortaya çıkartmış olduğu bir eserdir, bir oyundur. Maalesef dediğim gibi satış olarak çok da başarılı olamadı Bayonetta oyunları. Ama ciddi bir fan kitlesi de var. Bu oyunu severek oynayan, bu oyunu gerçekten çok beğenen. Bakalım 3. oyun Switch'e çıkacak. Nasıl olacak? Ben tahmin ediyorum gayet güzel bir oyun olacaktır ama keşke yeni nesil konsollara da gelebilseydi Bayonetta 3. Platinum Games'in Sega ile yaşadığı bu maddi anlaşmazlıklar, oyunun az satması nedeniyle Sega'nın artık bu işten elini ayağını çekip işin mali kısmını Nintendo'ya devretmesiyle de PlayStation ve Xbox konsollarına gelmesi de pek mümkün görünmüyor. Yani gerçekten çok zor bir Nintendo oyunun PlayStation ve Xbox konsoluna gelmesi. Hani bu oyunun da devamını oynamak istiyorsanız ya bir Nintendo Switch alacaksınız ya da kabul edilebilir düzeyde iyi bir bilgisayarınız varsa emülatörle bilgisayarınızda oynayacaksınız. Evet arkadaşlar, bu haftaki video biraz da kısa oldu. Hem ben hastaydım bu hafta. Birazcık bu bahar nezlesi mi diyorlar, alerji mi artık. Doktora da gittik. Doktor da bizi enteresan bir şekilde göz doktoruna yolladı. Çünkü gerçekten gözüm benim, özellikle sağ gözüm çok kötüydü. Bayağı böyle şişti falan kaşımaktan. Artık atlatacağız. Yavaş yavaş biraz azaldı zaten. O yüzden bu videoyu biraz kısa tutmuş olduk. Hakkınızı helal edin. Haftaya başka videolarda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.